Bir tek sen varsın. Hepsini anlatırım şarkılarımda, yazdığım her şarkıda, yazdığım her şiirlerimde. Bir tek, bir tek sen varsın. Tek seni istiyorum, ettiğim her duada bir tek, bir tek sen varsın. Gönlümdeki bahçenin çiçeği sensin. Bir tek, bir tek sen varsın. Aşk dolu şiirlerimin ilhamı sensin. Yaşadığım hayatın anlamı sensin. Bir tek, bir tek sen varsın. Kurduğum hep hayalde bir tek, bir tek sen varsın. Her gece yıldızlar gibi tutkunum sana. Her sabah, her sabah güneş gibi mecburum sana. Bir tek, bir tek sen varsın. Yemek gibi, su gibi muhtacım sana. Aldığım, aldığım her nefeste bir tek, bir tek sen varsın.